Maşallah abi, artık ben demeden arkadaşlarımız ellerini kaldırıyorlar.
Alıştılar.
Kardeşlerimizin soruları çok çünkü onlar da dertliler abi.
Eyvallah.
Şu arkadaşımıza mikrofonu uzatabilirsek hızlı bir şekilde.
Orada varmış mikrofon. Aynen.
Evet, buyurun.
Ha, tamam. Sonra da seni alırız.
Selamun Aleyküm abi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan'dan gelen Ali Hasan Avut Fahreddin Muhammed İbrahim. Sorumu sormadan önce bir şeyden bahsetmek istiyordum. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ım Rabbimiz şöyle buyuruyordur. Yani bir kavmin halini değiştirebilecekleri, bir kavmin halini değiştirmek için ilk kendilerini değiştirmek lazım. Yani biz kendimizi değiştirmezsek Allah bizim halimizi değiştirmez.
Evet. Evet.
O yüzden biz kendimizden başlayıp sonra gidip o Filistin'in durumunu değiştirebiliriz. O yüzden buradaki bulunan ve her yerde bulunan genç arkadaşlarımıza bunu söylemek istiyorum.
İnşallah.
Yani kendinize iyi bakın ve Allah sizi inşallah bu hidayet yoluna daima eylesin.
İnşallah.
Amin.
Sorum şöyle olacaktı abi. Günümüzde gençlere rol model olacak sanatçılar veya düşünürler var mı sizce? Teşekkürler.
Tabii ki var ama maalesef siz de, sizi ayırıyorum ama genç nesil.
Evet.
Abi sizi de haklı görüyorum. Bizim zamanımızda da öyleydi. Biraz magazinsel boyutu olan insanlara daha çok, daha çabuk hemen böyle adapte oluyoruz. Ama biraz kitabının ortasından konuşan, ya abi bu adam da şimdi Resul abi rapçi diye getirdik, burada hafız modu açtı falan. Tamam mı? Bu kadar güzel adamı bulmuşum şimdi. Rap'le ilgili de saatlerce sizle konuşabilir miyiz? Konuşabiliriz. Ama siz bizi bulmuşsunuz, biz sizi bulmuşuz. Böyle güzel bir ortamda, güzel bir kanalda. O yüzden biraz daha kitabın ortasından, gerçeklerden bahsediyoruz. Evet biliyorum, kardeşimin dediği gibi gerçekten yapmaya çalışıp bir anda maddi olarak, manevi olarak, takipçi olarak aradığını bulamayınca topluma ayak uydurmak, toplumun isteklerine ayak uydurmak zorunda kalan kardeşlerimiz de olabiliyor. Hem yazarlardan, hem çizerlerden, hem şairlerden. Ama biraz direnmek lazım. Yani Allah razı olsun var. Yusuf Kaplan hocamız var mesela, Allah razı olsun. Ondan sonra birçok yazarlarımız, sanatçılarımız var. Ama toplumun desteği olmadan, bunu onların adına söylüyorum. Tabii ki ben onları da biliyorum. Onlar da aynı benim dediğim gibi iyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Bir karşılık bekleyerek yapmıyorlar ama Şimdi arkadaşlar mesela biz konser yapıyoruz. Binlerce insan geliyor. Ama sosyal medyada biraz böyle bizim insanımız sosyal medyada biraz daha çekingen, daha böyle az kişiyi takip ediyor ya da girmiyor o işlere.
Evet abi.
Bu sefer ne oluyor? Abi diyor ya senin şu kadar bin takipçin var ama konsere bu kadar insan geliyor. Şimdi baktığın zaman az takipçin var ama 200 küsür bin takipçin var ama konsere bir ilçede 1000 kişi nasıl geliyor? Yani biraz da kendimizi göstermemiz lazım halk olarak. Ve kendi içimizden, kendi kardeşlerimizden bu işleri yapan insanlara biraz destek vermemiz lazım. İlla ki sizin aranızda da edebiyat konusunda, şiir konusunda, tiyatro konusunda, yazarlık, çizerlik konusunda iş yapan arkadaşlar var. Arkadaş ortamında bile hep böyle bir şeydir yani. Biz de aynısı oldu. Ya Resul rap yapıyor, bak hızlı konuşur Resul falan filan. Hep makara <laughs> muhabbet konusu. İşte 23 Nisan geliyor, bizim şair şimdi yine bir şiir okur falan filan. Arkadaş ortamında böyle bir şeye insanların bırakmasına, motive olamamasına sebep olabiliyor. Dedim ya, siz hedefinizi doğru koyarsanız motiveyi de doğru olursunuz. Ben hedefimi doğru koydum. Bugüne kadar da 7-8 yaşından başlayıp 37, 38, 36, 37 yaşına 30 senedir şiir yazmaya devam ediyorum. Demek ki motivasyon kaynağını doğru buldum. Siz de motivasyon kaynağını doğru bulursanız bu işleri bırakmazsınız ve kendi içinizden çıkan arkadaşlara lütfen rica ediyorum. Alanınız olmayabilir ama biraz daha böyle ya bir şiir yazdım arkadaşım, bir dinleyebilir misin? Ya dinleyeyim ya. Aa bak çok güzel olmuş vesaire. Tabii ki güzel olmadıysa da ben sana orada şimdi ona şey yap demiyorum ama biraz böyle motive etmek adına, çünkü arkadaşın fikri önemlidir yani. Kimse kusura bakmasın ama böyle şey gibi görünür uzaktan. Yok canım ben ne takacağım falan. Öyle de bir, değil mi? İnsan arkadaşıyla, yani hadis-i şerifte ne diyordu abi? Arkadaşla alakalı. Kişi arkadaşının dini üzeredir.
Arkadaşın dini üzere.
Yani arkadaş öyle şey değil yani, yol geçen ha merhaba falan filan, ha güle güle değil. Arkadaş kişi arkadaşının dini üzeredir Efendimiz buyuruyor. Arkadaş seçimi de çok önemli, arkadaşın fikirleri de çok önemli. O yüzden tabiri caizse arkadaşlarınızı gazlayın biraz. Kültür sanatta böyle ilerlemeye çalışan yazar, çizer arkadaşlarınız biraz gazlayın tabiri caizse. Onlar da inşallah sonra popüler olunca biz arkadaşlık diye anlatıyorsunuz ama işte yani benim askerlik <laughs> arkadaşım çıkıyor her yerden şimdi. Abi Güngören'den okul arkadaşıymış falan. O zaman biz de dalga geçen arkadaşlardan yani maalesef. Ama hiç sıkıntı yok. Canları sağ olsun. Herkesi çok seviyoruz. O doğrudur diyorum, arkadaşımdır diyorum. Hatta demin de biri geldi, abi şunu tanıyor musun? Dedim doğrudur. O tanıyorum dediyse tanıyordur yani. Ben şimdi yıllarca hafızlık yaptık medresede, binlerce on binlerce arkadaşımız oldu.
Evet abi.
Bazen hatırlayamayabiliyorum.